Gelen bütün sektörler bu ürünü kullanıyor.
En küçük ne kadar en büyük?
DN15'ten DN dünyaya çıkan her bir üretmenin doğruluğu belgelenmiş oluyor. Sağ taraf
Her bir ürünün testini yapıyor musun?
Evet, kesinlikle.
Bir de oranını söyle.
Aynen, zaten tartışta kaldı değil mi?
Sen tartışmasın.
Sayın Bakanım, şöyle söyleyeyim abi. Bu ürünü maliyeti 2000 böyle bir test sistemi Avrupa'da birçok firmada yok.
Geçmişte akıllı laboratuvar.
Evet. İnşallah.
Basın markalar zamandır buradasın.
Umarım.
3 sene. Daha önce neredeydin? Sanayide ilk defa mı yok?
Acayip firmalarına ciddi de satışlarımız var. Yani şeylerle. Kendileri de direkt Vietnam'a gönderiyorlar bizim ürünlerimizi.
Şu ne?
Bu da yer altındaki suyun seviyesini ölçüyor. Kuyu seviyesini. 300 metreye kadar dolduruyorsunuz. Kuyunun seviyesini ve suyun kalitesini ölçüyor. Bunu Türkiye'de ilk yapan 2011 yılında benim Sayın Bakanım. Şu an devlet su işleri suyun kalitesiyle beraber, tuzluluk oranıyla beraber tuzluluk oranı.
Kalitesi ne demek?
Yani yer altından siz ne kadar tuzlu suyu dışarıya, yok tuzluluk var. Ne kadar tuzlu suyu dışarı çıkartıp tarımda
Bunu neye bağlıyorsun?
bunu yine bizim kontrol cihazlarımız var, elektronik. Ona bağlıyoruz. GSM'li modemlerimiz vasıtasıyla devlet su işlerinin direkt bilgi işlem tarafına gidiyor yazılım olarak.
Denizde kullanılıyor mu?
Denizde de kullanılıyor.
Güzel.
Burada bu ürünümüzü Aselsan'a veriyoruz Sayın Bakanım.
Bu ne?
Radarlarda, portatif radarlarda su 5 sene sonra milyar dolarlık bir şirket hacmine ulaşacak. Yani 5 sene sonra o şeyde
5 sene. Kameraya söyle. Tarihi de söyle.
5 sene sonra bu şirket milyar dolarlık
Tarih ne? Tarih. Tarihi söyle.
18
20 Ocak 2000.
20 Ocak 2023 tarihinden itibaren 20 Ocak 2028 tarihine kadar bu şirket milyar dolarlık bir şirket değerlemesi noktasına gelecek.
He.
Bunun sözünü veriyorum inşallah.
Allah'ın izniyle.
Çünkü
Peki Sen bu firmayı kurarken devletten ne destekler aldın? Hadi onları da söyle madem 5 senede
TEYDEB projesi, TÜBİTAK'tan TEYDEB projesi aldık ve 7 tane proje gerçekleştirdik.
7 tane.
Evet. Ve bunların hepsi TEYDEB projesi çıktısı bu ürünlerin. Özellikle hidrostatik, elektromanyetik debimetre. Bunun yanında burada göstermediğimiz çok ilginç elektronik cihazlarımız var Sayın Bakanım. Ve şu an 3 tane de yapıyoruz TEYDEB projesi.
Yani toplamda 10'a ulaşacaksın.
Onları toplamda ona ulaşacağız.
Maşallah bayağı proje yapıyor. KOSGEB'den destek aldı.
KOSGEB'den almadık ama genelde TÜBİTAK, TEYDEB bizim için yeterli. Bir de ayrı zamanda yatırım teşviğimiz var.
Yatırım teşvik aldı.
Bu makinalarımızı yatırım teşviğiyle aldık Sayın Bakanım.
Güneş paneli koyacağım mı?
Fabrika bize ait değil inşallah. Kendi yerimiz olduğunda.
Öyle mi?
Şimdi biz şey yaptık. Ferizli'de yeni bir OSB kuruluyor.
Biliyorum.
30 dönümlük bir yer, oradan yer aldık. İnşallah bu fabrikanın 5 katı kadar yer yapacağız. Çünkü şu an yetmiyor.
Şimdi 2002 yılında sen neredeydin?
2002 yılında
Hangi atölyede mi?
Adana'da çalışıyordum.
He?
Adana'da bir firmada çalışıyordum.
Çalışandın
Evet, çalışanım.
20 sene.
2002 yılında.
Evet.
Şimdi kendi şirketin var ve bundan 5 sene sonra da milyar dolar değerlemeye ulaşacağım diyorsun.
Evet. Evet. Milyar dolar değerli bir değerlemeye sahip.
AK Parti iktidarından bahsediyoruz değil mi?
İnşallah. 20 sene, bu sene müthiş bir şey.
20 senedir. Maşallah.
İnşallah. Ya bu Sayın
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım.
66 idik Sayın Bakanım biz. Numaramız 66 1999. Şimdi 360 küsur OSB. Bu 20 sene içinde
Bir de ne? Hiçbir şey yoktu o zaman.
300 hiçbir şey yok. 300 tane OSB kurulmuş. Sayın Bakanım biliyorsun geldiğimde söylemiştim. Evet söyleyeyim. Yeni bir OSB kuracağız.
İnşallah.
Çalışmamız var. Bir yere gitme, yakında bir yerde 3 milyon metrekare desteklerini bekliyoruz Sayın Bakanım.
İnşallah. Senin bu ürünleri de anlatman lazım kameraya ne olduğunu.
İnşallah.
Çok orijinal bir iş yapıyorsun.
<laughs> Hakikaten vallahi.
Evet.
Ne iş yapıyorsun anlat bakalım.
Ürünlerimiz su seviyesi ölçüm cihazları. Yer altındaki suyun seviyesini ölçen basınç, hidrostatik basınç transmiteri. Bunun yanında türbin tip su sayaçlarımız, petrol sayaçlarımız, petrol endüstrisi de bu ürünü kullanıyor. Bunun yanında göstergeli ve göstergesiz basınç transmitterlerimiz, hatlardaki basınç oranını ölçen ve bunu analog sinyallerle gönderen cihazlar.
Bu ne? Bu ne?
Elektromanyetik debimetremiz.
Yani içinden geçen suyun miktarını ölçüyor.
İçinden geçen suyun miktarını ölçen, hızını ölçen yüksek teknoloji sınıfında bir ölçüm cihazı.
Bunu kendiniz geliştirdiniz.
Evet.
İçindeki elektronikleri de kendiniz geliştirdiniz.
TEYDEB projesi kapsamında.
TEYDEB kapsamında şimdi üretip satıyorsunuz.
Evet, fabrikaya dönüştürdük ve şu an satıyoruz. Yani bir TEYDEB projesinin yok, üreten yok.
Türkiye'de bunu başka üreten var mı? Dünyada kaç kişi üretiyor?
Dünyada bunu üreten bu sertifikayla 10 tane yoktur Sayın Bakanım. Yani sertifika sahibi olarak.
Burası aynı zamanda sertifika verebilen TÜRKAK'tan akredite bir laboratuvar.
Tabii sertifika verebilen bir laboratuvar. Laboratuvar, evet. Sayın.
Evet.
Fabrika lazım adama.
Evet.
Yer lazım yani.
Tamam, Ferizli olsa beden işte.
Yer lazım.
Ya bırak orası uzak gelir sen bizimkini.
Nerede? Ya
Sayın Bakanım.
Yakında.
arsan yok, ne yapayım ben burada?
Sayın Bakanım, benim çalışanlarım hepsi teknik.
Ya bu
Bunları oraya taşımamda şey yapalım.
Kaç metrekare yer lazım sana?
Bize şu an minimum 10.000 metrekare kapalı yer lazım.
en az 20 bin.
10 bin.
Evet. Çünkü emin olun bizim hedeflerimiz çok büyük, büyük, büyük ve ihtiyacımız var.
Bu kapsamda tabii ki her zaman olduğu gibi firmalarımızı da ziyaret ediyoruz. Burada aslında siz beni nasıl davet ettiniz? Sosyal medyadan.
Sosyal medyada.
Yani sosyal medyadan beni davet eden bir arkadaşımızın iş yerine geldik. Tanımadan geldim ama burada öğreniyorum ki şimdiye kadar 7 tane TEYDEB projesi bitirmişler. 3 tanesi devam ediyor. Sıfırdan kurulmuş ve ölçüm cihazları yapan ama ölçüm cihazlarının sadece mekanik kısmını değil aynı zamanda elektronik yani katma değerli kısmını da kendileri geliştirmiş, üretim yapan bir arkadaşımızı ziyaret ediyoruz. Enelsan biraz önce iddiasını kendisi kameralara söyledi. 2023'ten 5 yıl sonra bu firma milyar dolar değerlemeye ulaşacak diyor. Çünkü ürettiği cihazlar hem kaliteli aynı zamanda dünyada rekabet anlamında, fiyat rekabeti anlamında da en iyi fiyatı verebilen cihazlar. Tabii biz her zaman söylüyoruz, katma değerli üretim bizim için önemli olan ve katma değerli üretimle Türkiye'yi kalkındırmak için biz bir gayret gösteriyoruz. İşte bunun gibi Enelsan gibi firmalarda aslında güzel birer örnek. Sıfırdan kurulup böyle yüksek teknolojili ürünler tasarlayıp üretip ihracat yapmaya başlamış. Ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Biz de tabii ki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hangi desteklerimiz varsa bu desteklerle de firmalarımıza elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalışıyoruz. Zaman zaman gündemde tartışmalar var. Arkadaşlarımız da takip ediyordur. Bir partinin genel başkanı yakın zamanda Baykar'la ilgili çok çirkin ifadeler kullandı. Biz Baykar'a dokunacağız dedi. Devletin bütün imkanları bu firmaya aktarılıyor dedi. Aslı astarı yok. Bakın ben bu firmaya sosyal medyadan bana yaptığı davetle geldim. Ve 7 tane TEYDEB projesi yapmış. 3 tanesi devam ediyor. Hiçbir bilgim yok. Çünkü biz firmaların siyasi görüşlerine göre desteklerimizi vermiyoruz. Firmalar ortaya koydukları projelerle bize başvuruyorlar. Bağımsız değerlendiriciler bu projeleri değerlendirip desteklerini ona göre veriyorlar. Bu manada da aslında bakın burada çok güzel bir örnek var. Desteklerimizden faydalanmış ama Baykar firmasının bu manada bizden aldığı bir destek de yok. Bütün Ar-Ge çalışmalarını da kendi kaynaklarıyla yapmış bir firma. Onun için Biz böyle siyasi dedikodularla ülkemize bakmıyoruz. Bizim gündemimiz belli. Yatırım, üretim, istihdam, ihracat. İnşallah böyle firmalarımızda da bunu başarmış olacağız. Ben tebrik ediyorum arkadaşım.
Evet, yer altındaki hidrostatik basınç transmiteri.
Seviyesini ölçüyor. Bu ne işe yarıyor?
1 metre su sütunu yaklaşık 100 milibara tekamül ediyor. Böylelikle suyu bu cihazı kuyunun içerisine daldırdığımızda bu 300-500 metreye kadar ulaşabiliyor. Yer altındaki suyun miktarını, seviyesini, pardon özür diliyorum, çok rahatlıkla ölçülebiliyor. Bunu genellikle devlet su işleri, belediyeler gibi kamu kurum kuruluşları kullanıyor.
Evet. Bunun tek üreticisi Türkiye'de sen misin?
Bunun yok, bunun bir üreticisi daha var.
Var.
Evet ama Türkiye'de ilklerden, ilk üreten firmayız ENELSAN olarak.
Evet.
Kalitesini de ölçüyor demiştin ya.
Suyun aynı zamanda evet tuzluluk oranını ölçen modelimiz de var.
Evet, tuzluluk oranını ölçüyor.
Suyun yer altındaki suda ne kadar tuz oranı var?
Bu dünyada ne kadarlık bir pazar? Bu sektör.
Genel.
Yaklaşık bizim enstrümantasyon pazarı Sayın Bakanım 30 milyar doların üzerindedir.
30 milyar.
Çok büyük bir pazar. Çok büyük bir pazar.
Sen de iyi bir oyuncu olmak için çalışıyorsun.
Şu an en yakın rakibimin yıllık cirosu 1 milyar dolar ve biz en alttayız ve bizim şansımız oradan pay almak için çok fazla şeyimiz var, şansımız var.
Evet.
Makineden çık. Bir el sallayalım hep beraber. Fatih, sen biraz sonra İBAN çeksene.